Allah kendisine yönetmek, hüküm koymak, otorite olmak, kanun koyucu olmak sıfatlarında ortak asla kabul etmiyor. Ve bu konuda kendisinden başkasına tabi olanlara da iman etmemişlerdir diyor. Ayrıca önceki ümmetlerin kitaplarını tahrif ettikleri gibi Kur'an'ın da ayetlerini hükümsüz bırakılması suretiyle dolaylı olarak tahrifine kapı aralamak isteyenleri Allah Azze ve Celle şu iki ayetle uyarmaktadır. Ayetlerimizi hükümsüz bırakmak için yarışanlara gelince, işte onlar Hakk'ın huzuruna azap içinde getirileceklerdir. Ve yine ayetlerimizi geçersiz kılmak için çaba gösterenler var ya, işte onlar cehennemliklerdir. Bugün yaşadığımız dünyada ve ülkemizde maalesef ki Allah'ın hükümleri dışındaki hükümler uygulanmaktadır.